Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, altında başlayan düşüşe ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Altın yatırımcısı bu düşüşlerden dolayı tedirginken, alsat yapmak isteyenler ise piyasa için uygun tarihi araştırmaya başladı. İşte İslam Memiş'ten sert düşen altın için kritik açıklama. Amerika Merkez Bankası'nın Fed şahin açıklamalarından sonra altın sert bir düşüşe başlarken, dolar ise yükselmeye başladı. Dolar ve altın yatırımcılar ise elindeki yatırımları ne yapacağını araştırmaya koyuldu. Peki altındaki düşüş devam edecek mi? En karlı yatırım aracı ne? Dolar ne kadar yükselecek? İşte merak edilen tüm soruları piyasa uzmanı İslam Memiş yanıtladı. Memiş sözünü tuttu ve tarihi verdi. Gözler Fed'in 3-4 Mayıs'taki toplantıya çevrilmişken, Fed Başkanı Jerome Powell'ın şahin açıklamalarıyla faiz artırımının 50 baz puan olacağı kanaati oluştu. Yatırımcı ise elindeki altın ve doları korumak için derin bir araştırma sürecine girdi. Piyasa uzmanları ve ekonomistler ise Mayıs ayının zor geçeceğini ve Temmuz ayında ciddi yükselişlerin olacağının altını çizdi. Altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş ise yatırımcının sakin olması gerektiğini ifade etti. Piyasalarda yaşanan iniş çıkışlar yatırımcıyı tedirgin ederken Memiş, altın için son alım tarihini açıkladı. Söz vermiştim, diyen Memiş şunları kaydetti. Gram altın 893 lira ons 1877 dolar 4. ve son alım için haber vereceğimi söz vermiştim. Ben son alımımı buralardan yapar uzun vade için beklerdim. Aşağı yönlü risk olsa da kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Ben nazarımda finaldir. Bu öngörüm kısa vadeli alım-satım yapanlar için değildir. Altın ve gümüş alın çağrısı. Verdiği alım tarihinin orta ve uzun vadeli yatırımcılar için olduğunu söyleyen Memiş, Mayıs ve Temmuz ayına dikkat çekti. Memiş, altın ve gümüşün altını çizerek, Mayıs ve Temmuz ayında yukarı yönlü atakların hız kazanacağını görebiliriz. Özellikle altın ve gümüş birikimine ağırlık verilmeli, süreç 1 Mayıs'ta başlar, dedi. Piyasalarda son durum. Son 11 günde gram altın 930 Türk Lirası seviyelerinden 898 seviyelerine ardından 909 seviyelerine çıktı. Dolar ise 29 Nisan 2022 Perşembe gününe 14 Türk Lirası 85 kuruş seviyesinde giriş yaptı. Euro ise durgunluğunun ardından yükselmeye başlayarak güne 15 Türk Lirası 65 kuruş ile girdi. Euro, Fed açıklamalarından sonra dolar karşısındaki değer kaybını hızla kapatmaya başladı. Memiş, geçtiğimiz günlerde de altın ve dolardan ziyade euro ve sterlin alımına dikkat çekmişti.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık.
Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Dolar kurunda işler kızışıyor. Ölüm kavşağı. Ünlü isim tarih verdi. Dolar kurunda işler kızışıyor. Ekonomist Evren Devrim Zelyut dolar kuru için açık açık tarih vererek uyarısını paylaştı. 28-29 Nisan'a dikkat çeken ekonomist Zelyut'un dolar yorumu. Dolar yorumu, dolar kuru için 29 Nisan'a dikkat çekti. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, dolar kuru üzerinde etkili olacak bir diğer haber akışının 28-29 Nisan'daki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'ı ziyareti olacağını ifade etti. Zelyut, geçen yıla göre 40 milyar dolar Türkiye'nin daha fazla para bulması lazım. Nereden bulacaksın? Hadi Suudi Arabistan versin 10 milyar dolar. Vermeyecek. Yine senin 20-30 milyar dolara ihtiyacın var. Bir yerde patlayacak. Ya faiz ya bir dolar kuru gümlemesi karşımıza gelecek. Bu tatlı günlerin yavaş yavaş sonuna geliyoruz, dedi. Dolarda destek ve direnç seviyesi. Dolar kuru ne olur? Dolar kurunda bir diğer önemli noktalar ise direnç ve destek seviyeleri. ALB Yatırım dolar yorumu ile bu seviyeleri paylaştı. Dolar yorumu şöyle. Dolar lira paritesinde düşüş trendinin kırılmasıyla birlikte yükseliş eğilimi ağırlık kazandı ve 14.76 direncinin geçilmesinin ardından 14.80 seviyesine kadar yükseliş devam etti. Fed'in faiz artıracağı beklentisi, Amerika Birleşik Devletleri dolarına değer kazandırıyor. Dolar endeksi 102'nin de üzerine geçince USD, TRY paritesinde düşüş trendi kırıldı. Yukarıda 14.80 geçilirse 14.86 seviyesi direnç olarak izlenebilir. Aşağıda 14.76 kırılırsa 14.68'e kadar satış devam edebilir. Dirençler 14.80, 14.86, 14.90. Destekler 14.76, 14.68, 14.54. Dolar kurunda işler kızışıyor. Ekonomist Evren Devrim Zelyut dolar kuru için dikkat çeken uyarılarda bulundu. Zelyut, kamunun dolar kurunu dizginlemek için son bir hamlesinin olduğunu belirtti. Bu hamleyi de 28 Nisan'da yapmaya başlayacaklarını söyledi. Dolar kuru ise 14,80 TL'i test etti. Dolar kurunun yukarı yönlü hareketinde Rusya'nın Avrupa ülkelerine doğalgaz tedarikini kesmeye başlayacağını duyurması da etkili oldu. Bu haberle Avrupa'daki ekonomilerde durgunluğa gidecek bir gelişme olarak yorumlanıyor. Peki, dolar kurunu ilerleyen süreçte ne bekliyor? Dolar kuru ne olacak? Dolar düşecek mi yoksa çıkacak mı? İşte ekonomistlerin dolar kuru yorumu.
Dolar yorumu, dolar kuru için 29 Nisan'a dikkat çekti. Ekonomist Evren Devrim Zelyut, dolar kuru üzerinde etkili olacak bir diğer haber akışının 28-29 Nisan'daki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'ı ziyareti olacağını ifade etti. Zelyut, geçen yıla göre 40 milyar dolar Türkiye'nin daha fazla para bulması lazım. Nereden bulacaksın? Hadi Suudi Arabistan versin 10 milyar dolar. Vermeyecek. Yine senin 20-30 milyar dolara ihtiyacın var. Bir yerde patlayacak. Ya faiz ya bir dolar kuru gümlemesi karşımıza gelecek. Bu tatlı günlerin yavaş yavaş sonuna geliyoruz, dedi.
Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.